Fenerbahçe, kulağa gerçek gibi gelmese bile Göztepe karşısında sadece iki başarılı top sürmeye imza attı. on iki girişimde iki kez sonuç alındı, yüzde on yedi. Göztepe ise bunu toplamda yedi kez denedi ve üçünde istediğini elde etti, yüzde kırk üç. Bu rakamların eşliğinde maçın seyir zevkinin yüksek olması beklenemezdi. Zaten öyle de oldu. İsabetli şut konusu Fenerbahçe'nin maç boyunca bulduğu tek isabetli şut, Talisca'nın son anlarda kaçırdığı penaltıydı. Özetle Sarı lacivertliler hem skor hem de sergilenen futbol anlamında taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Oysa Feyenoord karşılaşmasında tablo bunun tam tersiydi. Çok erken yaşandı. Son üç yılın şampiyonu Galatasaray, yeni sezona ikide iki ile başladı. Bir maçı eksik olan Kanarya'nın şimdiden iki puan bırakması, geleceğe yönelik endişeleri de artırdı. Taraftarlar, transferlerin bir an önce tamamlanmasını bekliyor. Göztepe maçındaki kötü futbol tekrarlanırsa, işler iyice karışabilir.